Merhabalar arkadaşlar, ben Ulaş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Elden Ring'de Invade, Invade yemiş olmamıza rağmen avcı olduğumuz bu serinin ikinci bölümündeyiz. Daha nice bölümü gelecek. Belki de biz Invader oluruz, belli mi olur? Ben New Day, e, New Game Plus yedinin üstüne çıkana kadar, tabi çıksam da çıkmasam da ne fark eder bilmiyorum ama bu seri devam edecek. Siz istediğiniz sürece yani. Benim de tabi istediğim sürece. Neyse, bu manzara eşliğinde dilimi basıyorum ve videoya resmi olarak başlıyorum. Şey var la, kıyamam. Acaba şey yapabilecek miyim? Aynen. Tamam. Ee, selam kanka. <laughs> Kanka. Kafana ay atarım. Tam da gö- gözüne dolunay göndermeye çalışırken bir invader'ımız geldi. Vay şerefsiz orada bekliyormuş. Şeklediği yere bak. Şerefsizin beklediği yere bak. Bak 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 bak. E kanka. E kanka. Bu muydun yani? Seni yarım saattir boşu boşuna mı aradım ben? Aha. Terra. Merhaba Terra. Vay. Kesinlikle çok gizli.
Hadi gel. Kanka ben buradayım ha. Kanka. Kanka. Arkandayım. Kanka. Uhu. Kanka. Bak hadi bak seni aklına getirmek için. Al kanka dur. Al. Kanka bak arkandayım ha. Ha görüş beni ha. Kanka o işe yaramaz yalnız ha. Al. Ne yaptın kanka sen? Ben de sana saygılarımı iletiyorum. Hmm, güzel combo. Lan. Gel buraya. Kaçma. Vay güzel yetenek. İyi yetenek ama bak bakayım bende bu var. Beğenecek mi? Lan. Bunu ben bir öldürebilir miyim artık? Kanka. Böyle kazanmak istemezsin ama öyle değil mi? Şunu bir öldürmeme izin ver. Şunu bir öldüreyim. Sanırım böyle kazanmak istiyor. Biz çok zayıf lan. Neyse. Neyse tamam öldürdük. Kanka bak öyle öldüremezsin beni. Deneme boşu boşuna. Bak o büyünün daha güzelini atayım mı ben sana?
Ama kanka sen niye kaçıyorsun ki sürekli? Al. Al kanka. Kanka. Al kanka ama ayıp ediyorsun. Al. Hı. Gel bakalım. Finger Magic Caster. Oo. Sen Magic Caster'sın ha? Kanka ama onu yapma ya. Menzilini öğrendim. Kanka bak. Sen gerçek Magic Caster benim. Kanka o büyün işlemez bana. Al bak zınk. Kanka. Gel hadi. Bak bu işi bitirelim hadi. Ee, ne yapacağız kanka? Ee, gücün kalmadı. Aha thumbnail çıktı. Thumbnail çıktı. Thumbnail çıktı. <laughs> Hadi gel. <laughs> Arkama mı geçeceksin? Ne yapacaksın? Hadi gel bitirelim artık bu işi. Hadi. İyi fikir. Gel. Hı. İyi mi? Şimdi sıra bende. Hop. Ana! Bozdu mu lan? Ne yaptı o? Ne yaptı o? E tekrar invade oldu. O nasıl bir şey? Ha neyse. İlginç. Bazinga! Tüh.
Hadi. Hazır mısın? Go. Hazır mısın? Kame. <laughs> Onu yapmayacaktın. Onu yapmayacaktın. O kadar da değil kanka. <laughs> Ne yapıyorsun kanka? Oha lan. Ah. Belki seversin. Oha lan, çok vurdum. E kanka. Hadi gel. Ah. Hadi. Zınk zınk. Ah, ah. Oh, ölüyorum. Ölüyorum galiba. Hadi. Zınk. Zınk. Ah, tı, tı, bir, tı, tı, tı. Zınk. Zınk. Oo. Taklaya geldi taklaya. Evet. Oyun portal fanıyım. Evet. Biliyorum. Video burada sona eriyor arkadaşlar. Umarım V S'leri beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve unutmadan videoyu beğenip abone olun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.